ABD ve Avrupa ülkelerinin muhaliflere silah yardımı adımına Suriye'den sert yanıt geldi. Cumhurbaşkanı Beşar Esad, Alman Frankfurter Allgemeine gazetesine mülakat verdi, özellikle İngiltere ve Fransa'nın hasmane tutumunu eleştirdi.
العظيمة بأمجادها.
Suriye liderinin öncelikli konusu Batı'nın teröristlere yönelik silah yardımıydı. Silah sevkiyatının durmaması halinde bunun bedelini Suriye halkının ödeyeceğini vurgulayan Suriye Cumhurbaşkanı, Batı'nın Avrupa'da eğittiği teröristlerin bir gün kendi ellerinde patlayacağını belirtti.
The price of this invasion, if it's happened,
Esad, hoşunuza gitmese de bir gün bizimle teröre karşı işbirliği yapmak zorunda kalacaksınız dedi.
كل مبنى يهدم في الضاحية سوف تهدم في مقابله.
Ve merak edilen bir diğer konu. Lübnan Hizbullah'ın desteği ülkesinde var mı sorusuna Esad, Hizbullah'ın Suriye'de hiçbir kuruluşu bulunmuyor. Lübnan sınırındaki temizlik harekatında Suriye ordusuna yardım ettiler. Ancak bunların sayıları 100 dolaylarındaydı ifadelerini kullandı.
affect the world from the Atlantic to the Pacific.
Suriye lideri kimyasal silah iddialarını da mantıksızlık olarak değerlendirdi. Alman gazetesinin mülakatında Beşar Esad'a Cenevre Konferansı da soruldu. Esad silah kullanmayan muhalif kanatla masaya oturabileceklerini aktardı. Suriye lideri konferansın neticelenmesi için ülkesine silah sevkiyatının engellenmesi gerektiğini vurguladı.
The implication of the rest on the rest of the world. I don't think the West is going.